Kadınları lüks hayatla kandırıp milyonlarca sterlin dolandırmıştı. Şimdi Interpol peşinde. The Tinder Swindler adlı belgesel ile tanınan otuz dört yaşındaki dolandırıcı Simon Leviev, Gürcistan'ın Batum Havalimanı'nda Interpol talebiyle gözaltına alındı. Popüler belgesele konu olan Leviev, Tinder üzerinden kendini zengin bir elmas şirketinin varisi olarak tanıtmış, özel jetler ve lüks tatillerle kadınların güvenini kazanmıştı. Ardından düşmanlarından kaçtığını söyleyerek milyonlarca dolar talep ettiği ortaya çıkmıştı. Leviev'in tanıştığı kadınları toplamda yaklaşık yedi virgül dört milyon sterlin yani dört yüz on yedi milyon Türk lirası dolandırdığı iddia ediliyor. iki bin on dokuzda İsrail'de dolandırıcılıktan hapis cezası almış ama sadece beş ay içeride kalmıştı. O dönem serbestçe seyahat ettiğini söyleyen Leviev, bugün hala suçlamaları reddediyor. Leviev kimseye zarar vermediğini söylese de eski sevgilisi Kate Conlin onun sadece finansal değil, duygusal ve fiziksel şiddet uyguladığını da öne sürüyor.